Sevgili dostlar, biz buradaki yan görevleri bitirdik. Yükseltmeleri aldık. Çok stabil gittiği için onlar keyifsiz olduğu için o yüzden onları kayda almıyorum. Her zaman bahsettiğim gibi canlı yayın tekrarlarından bunu izleyebilirsiniz YouTube kanalında oynatma listelerinde canlı yayın tekrarlarının içerisinde. Eğer kanala katıl üyesi değilseniz bunları göremeyebilirsiniz. Çünkü katıl üyeleri sadece canlı yayın tekrarlarını izleyebiliyor. Şimdi ana görevlerde geldiğimizde Blackbird'ün içerisinde şu daha fazla parça görevindeyiz. Hizmet servisinden alıp ambara bırakacağız. Harita olarak da Dağ Nehri'ndeyiz sevgili dostlar. Kamyonum burada. Nereden gideceğim? Dümdüz gideceğim. Şuradan döneceğim. Sonra şuradaki arayoldan geçip buradan geçip şuradan dönüp buradaki hizmet servisinden malı yükleyip geri tekrardan şuraya geleceğiz. Şuraya geleceğiz ve buradan sağ tarafa gideceğiz. Telden uzun süredir yayın izlememiştim. yüz altmış p'ye selam olsun. Ha şey de yok tabii. Senin elektrikler gittiği için mobil internetten izliyorsun. Dolayısıyla yüz altmış p güvenilir rakamlar. yüz altmış p, iki yüz kırk p bunlar mobilde internet kotasının bitmemesi için güvenilir rakamlar. Bu arada bu şeylerin, operatörlerin yaptığı sınırsız kampanyalar oluyor ya şey için. Sosyal medyalar için, özellikle YouTube, Twitch ya da başka video programları için. Bunların böyle çok ufak puntoyla yazan rakamlarına baktığınız zaman dört yüz seksen p kalitesine kadar diye bir seçenek görürsünüz oralarda. Yani sen bin seksen p'yi aldığın zaman o sınırsız maalesef devre dışı kalıyor. dört yüz seksen p'ye kadar izlediğin zaman sınırsız diyor. Hiç haberim yoktu bundan, evet. O yüzden normal bir sosyal medya kampanyan yoksa da YouTube vesaire dört yüz seksene kadar izlersen çok az veri tüketiyor. üç yüz altmış, dört yüz seksen bunlar bayağı az veri tüketir. Spotify'dan daha az veri tüketiyor mesela, öyle söyleyeyim sana. Spotify çok ciddi veri tüketiyor.
Geliyor musun sen Umut? Neredesin?
Galiba peşindeyim.
Bakayım haritadan.
Aynen.
Nereye tıkladım ben? Ben seni... Ha, aşağıda kamyona girmişsin. Tamam. Spotify müziği kayıpsız vermek zorunda olduğu için on on bir megabayt şarkı başına veri indiriyor. Önündeki üç şarkıyı dört şarkıyı birden indiriyor. Sadece dinlediğin şarkıyı indirse keşke. Mesela ben onu şeyde test ettim. Telefon çekmeyen bir yere girdiğin zaman şarkıyı değiştir diyorum çalıyor. Değiştir diyorum çalıyor. Değiştir diyorum çalıyor. <laughs> Ya internet yok. Nereden aldın bunu? Önceden indiriyor hepsini.
Evet, metrolarda falan çalıyor, iyi gidiyor.
Evet. Çok uzun süre. Yani böyle on beş on dakika metro e, yolculuğu yapacaksan daha hala götürebiliyor seni. Ve şarkı uzunsa hani dört megabayt şey dört megabayt diyorum. dört dakika beş dakika uzunluğunda şarkılarsa zaten üç şarkı dinlesen on beş dakika yapıyor. Evet be, Fleetstar yerine neler geldi böyle? Neler geldi? Royal B M on yedi geldi. Hatta bazı özellikleri açıldı da şu anda bu haritada garajımız olmadığından ötürü takamıyoruz. Onları takarken göstereceğim. Kayıt altına alacağım. Ne götüreceğim ben? Sondaj yedek parçası. Tamamdır, aldım. Gör deniyorum hemen. Şimdi bir sonraki bölüm büyük ihtimal bu dalgayı taşıyacağız. Sevgili YouTube ve sevgili Twitch. Bir sonraki görevimiz bu. Ana görev. Bu dalgayı al götür diyor. Bakalım. Evet pardon, bir sonraki görevimiz bu olmayacak. Önce burada bir yol var. Yolu açacağız. Borular düşmüş yola abi. Ee, o Adana Ceyhan boru hattını bir açacağız orada. Eyvah ne oldu ya? Abi sis farı takmak lazım bu arabaya. O boruları açacağız. Yoldan boruları kaldıracağız. Ondan sonra o yükü taşıyacağız. Arkamdaki gördüğünüz römorku. Falcon gördün mü sen bu yükü? Ne oluyor be?
Ben mal aldım.
Ay ne biçim ses geldi öyle. O yükü gördün değil mi Falcon? Şey de o şekilde. Ne onun adı? Yeni gelecek D L C'nin içerisinde olan uzun e, rüzgar gülü pervanesi o şekilde. Bir römorkun üzerinde takılı römorku alacaksın, götüreceksin.
Bunu biz taşıyamadıydık ya bizde.
Ben bak nasıl taşıyacağız onu şimdi gör. Eskort halinde yakıtçı, tamirci, vinççi hepsi beraber taşıyacağız onu. <laughs>
Çocuğun teki geldi, bizim haritayı bizden önce bitirdi.
Baktım ben göremedim yeni gelecek güncellemeyi. Ben şimdi yayın bitince sana atarım videosunu. Detaylı inceleme videosu var.
Ek olarak Türkçe altyazısı da var. Buraya mı indireceğiz ya? Yok, buraya indirmeyeceğiz ya.
Yok yok. Az önce geldiğimiz yoldan çıkacağız tekrar.
Pardon. Tamam.
Bunun arka çıkışı var mı? Yok.
Bana ona baktım da göremedim ama tam benim indirme sarı oku da oraya işaretlenince acaba dedim oradan mı geçeceğiz? Abi benim sis farları açık ama benim farlara bir şey oldu. Biz oyunu bozduk ya. Benim farlar gitti abi. Biz e, şey güncellemesi yaptıktan sonra, kamera güncellemesi yaptıktan sonra benim farlar bozuldu abi. Böyle mi daha iyi, öyle mi daha iyi kararsızım çünkü karanlıkta kalıyor önüm. Baksana, görmüyorum hiçbir şey. Sen bir onarım yap oyunu temizinden. Ama bozulacak şeylerimiz ya. Sen yeni dil dosyasını da göndermedin bana. Mafolduk T V özel dil dosyasını da göndermedin. Kedi gibi tırmandı. Elektrik geldiği zaman göndereceksin. Tamam. Ben de bu arada şeyi devre dışı bıraktım. Güç kaynağını. İnternette araştırma yaptım. Güç kaynağı kullanan birçok insan e, bu konuya denk geliyormuş. Yani tamamı değil ama adam şey yazmış hatta. Biz elektrik kesildiğinde bizi ayakta tutsun diye güç kaynağı aldık. Güç kaynağının kendisi elektrik kesiyor diye e, şey yapmışlar. Takılmışlar biraz böyle. O güç kaynağını bir elektronik tamircisi bulup yaptırmak lazım. Büyük ihtimal onda bir arıza var. Arıza olmasa böyle bir şey yapacağını düşünmüyorum ben. Yani elektrik varken elektriğin kesiliyor olması güç kaynağından ötürü. Evet, en son istediğimiz şey yani. Biz elektrik kesildiğinde bizi ayakta tutsun diye bir...
Allah deviriyor beni.
Eyvah, sen orada mısın? E gözükmüyorsun. Nasıl ya? Baba adam adam görünmez çıktı ya.
Tam beni devirdin.
Ko ben korktum <laughs> şu an burada. Sen niye gözükmüyorsun abi? Aa.
Oha.
<laughs> Ben seni nasıl kaldıracağım? Yükleri alayım bari, atayım ben şeye. Kendi kasama atayım.
Sen e, az az ileri git, ben düzeleceğim zaten.
Öyle mi olacak? Dur bakayım.
Abi üstümde kaldın sen benim.
Ha, yükler yan gözüküyor bende şu anda.
Sen nasıl kaldıracaksın kendini oradan? Ben seni dur bakayım vinç atabiliyor muyum ona bakayım.
Kalktım ben. Kalktım ben.
İyi de yükler hala yamuk gözüküyor.
Yükler düştü canım. Ben sana vinç attım.
He, ama ben... Allah Allah. Oyunda enteresan şeyler yaşıyoruz.
El freni çekili mi? Bırak bakayım.
Bıraktım.
Yok ben seni çekemiyorum. Etkileşime giremiyoruz.
Allah Allah. Oyunda nerede gözüküyorsun? Bakıyorum.
Tam tam arkandayım yüklerin yanında. Şeyi açalım birer tane alalım şunları o zaman.
Hayır. Sen bir başka kamyona geçsene. Bak attığın halat gözüküyor şu anda. Ghost Rider oldu ya.
Da burada burada bozuldu.
Kanka bir başka kamyona git bakayım.
Burada var mı araç? Şuna e, bunda sen varsın. Şuna geçtim.
Şu üst, üstte bir tane izci var.
Geçtim onu.
O kullandığın kamyonun adı neydi?
International H X beş yüz yirmi.
Bende gözükmüyor biliyor musun? Başka bir yerde gözüküyor.
Yok mu haritada?
Evet.
Aa, aa sen binince oraya gitti.
Evet, bende haritada hep orada gözüküyordu.
Oha.
<laughs> Güzel bug abi. Sevgiler. Bug Runner. Bug Runner oldu. Neyse ben bunları alayım. Atayım bari. Ha bak bu da bir bug. Gördüğünüz gibi. Vinç açılmıyor. Şey kolu gibi değil mi ya bu? Ee, nedir onun adı? Ara, araba fabrikalarında olur ya robotik kollar. Onlar gibi değil mi?
Sen beni hiç görmedin mi ya yolda gelirken falan? Tam yan- yanından geçtim.
Yo hiç hiç gözükmedi. Hiç gözükmedi.
Allah Allah.
Yayının tekrarına baksan aslında chatte yayın tecrübesi olan arkadaşlar var ama klip almadılar. Keşke bir klip alsalardı.
Tam şeyde bile yanından geçtim yani.
Hayalet yük.
Ses geldi dedin ya, orada ben senin hemen arkandaydım zaten.
Klip.
Vincin kontrolünü yanlış yapıyorsun aslında. Nasıl yani? Çekiyorum. Kim dedi çekmiyorum diye. Şu anda çekmiyorum da. Bak şu anda çekiyorum mesela. Şu anda vincin kontrolünü, yani boğumu geri çekiyorum. O geri çekerken kalkıyormuş gibi gözüküyor. Hayır, sana öyle gözüküyor. Bak görüyor musun? Dur geçeyim vince. Bak bunu ben böyle aldığım zaman görüyor musun? Kalkıyor bak. Kalkıyor, görüyor musun? Aslında geri geliyor. Bak kalkıyor. Sende de öyle olur. Ben vinç kullanmayı gerçek hayatta da biliyorum bu arada. Oradan birazcık tecrübeliyim. Şimdi destekleri indir kaldır. Vinci geri yükle. Kargo yönetimi pat pat. Abi iki yüz verdi ya. Neyse kabul ettik. Kaç dakikamız var? Kaç dakika olmuş? on beş dakika olmuş. E, tamam, bunun ben e, ekle yaparım, kes yaparım, işler yaparım. otuz dakikaya çıkartırız. Belki böyle de yayınlarım. Belli olmaz. Görüşmek üzere.